Kimseyi içeri almayın. Binadan kimseyi de dışarı çıkarmayın.
Hı hı. Tamam usta.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırdır ya, ne iş? İyi akşamlar.
Hayırdır?
Ee, ben burada oturuyorum.
E otur o zaman. Nereye gidiyorsun?
İşe gidiyorum.
Bugün iş yok. Tatil.
Abicim beni tanımadınız mı ya? Ben Beyaz.
Ben de siyah. Hadi birader hadi. Şov zamanı değil.
Benim çıkmam lazım abi.
Ne var Memati?
Usta, beyazın çıkması lazımmış.
Ha abi.
Ne diyorsun Memati?
Beyaz yok mu? Şovcu. Çıkayım diyor.
Memati kafayı mı yedin? Onun için mi geldik biz buraya? Bırak çıksın.
Ne bileyim usta. Siyah beyaz diye ayırmadın. Kimse çıkmasın dedin.
Bırak çıksın Memati.
Çık lan.
Tamam abi, teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Ben bakarım.
Aşkım kim gelmiş?
Ben geldim.
Ne o? Eğitime mi geldin?
Evet. Senden öğreneceğim çok şey var. Beşinci adam sen misin lan? Burada bekleyelim. Sahiplerin mi gelip seni alsın? Yoksa sen mi beni sahiplerime götürürsün?
Sahiplerim seni bulur.